Arkadaşlar hoş geldiniz. 1990 yılına Hollanda'ya uçuyoruz. Bu maç gece yayınlanacak büyük ihtimalle. Çünkü ilk videoyu çektiğimde ses bir şekilde gitmemiş. Mecburen baştan çekmek durumundayım. Evet. Beyazlar Yasser Seirawan, siyahlar Jan Timman. Ben çok fazla spoiler aldım ama artık spoiler olmadan size sunmaya çalışacağım. D4 at F6, C4 E6, at F3, B6 ve at C3 hamleleri tercih edilmiş. Siyahlar fil B4 oynuyor. Evet, siyahlar görmüş olduğunuz gibi bakın B7 ve F6'daki atıyla birlikte E4 karesini kontrol etmeye çalışıyor. Çünkü beyazın E4 sürmesini istemiyor tabii ki. Arkadaşlar vezir B3 gelmiş Seyrevan. Fikir de şu: buradaki file rahatsız etmek ve fil gittikten sonra siyah kalelerle baskı kurmak. Mesela fil G5 E4 sürüşü daha rahat yapılabilir ya da belki E3 sürüşüyle devam edilebilir. Ancak vezir D1 karesinden uzaklaştı. Bakın D4'teki koruma azaldığı için siyahlar hemen C5 ile karşılık veriyor. Beyazlar A3 oynayarak buradaki file saldırmış ve fil A5 tercihi gelmiş. Tabii ki fil çarpı C3 almak mantıklı değil. Vezir C3'ten sonra siyah kaleleri kontrol eden fili bir hiç uğruna verdik. Tabii ki birçok konumda fil C3 vuruluyor ama hani siyahların karşına bir şey elde etmesi lazım arkadaşlar. Burada fil A5 hamlesi tercihi gelmiş. Beyazlar hemen fil G5 oynuyor. Bakın buradaki fil çünkü E7'de değil. Ve siyahlardan at C6 tercihi geliyor. D4 karesine vezirin olmayışını değerlendirmek isteyen siyahlar ısrarla buraya saldırmaya devam ediyor. Arkadaşlar burada beyazın tercihi önemli. Videoyu durdurup düşünebilirsiniz beyaz ne oynamış diyebilir, ne oynamış olabilir diye. Eğer burada D alır C5 alırsanız arkadaşlar bir yan varyanta bakalım. B alır C5'ten sonra bakın hem B altında siyah kalenin kullanımı, hem filin rahat bir şekilde B6'ya C7'ye akışı, hem de merkeze 3 tane piyon gelmesine ötürü D alır C5 hamleleri çok makul hamleler olmaz arkadaşlar. Burada Seyrevan uzun ok hamlesini tercih ediyor. Çok sert bir tercih bence. D atma baskı yapmak adına ve siyahlar da burada fil C3 almış. Arkadaşlar fil C3 almayıp hızlı bir şekilde kısa ok atarsanız bakın burada at E4 gibi bir hamle var. Ki beyazın ana fikri buydu. Artık E1'deki şah açmaz da olmadığı için beyazlar hemen at E4 oynayacak arkadaşlar. Fikir de F6'ya basmak. F6'yı koruyamıyor siyahlar. Ne yaparsanız yapın at F6 hamlesinden kurtulamıyorsunuz. Mesela D5 oynayın. At F6, G F6, fil H6. Bakın bu vezir G altına gelecek ve sonrasında basitçe mat edecek. Dolayısıyla F6 yönelik baskıyı gelmeden engellemek adına siyahlar fil çarpı C3 almak durumunda kalıyor. Arkadaşlar burada beyazın tercihi çok ilginç. Bir kere daha videoyu durdurup düşünün derim. Arkadaşlar beyazlar burada bakın BC3 ya da vezir C3 alabilirdi ama ikisini tercih etmiyor. Çünkü vezir C3 at E4 var. Vezire saldırı var. Fil D8'e at C3. BC3'ü de at D8 alacak siyahlar. Ve bu konumda beyazın bir şey elde etmediğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Oyun sonuna girildi. Zayıf piyonlar var. Siyahın herhangi bir zayıflığı yok. Ama burada C3'teki fili almıyor Seyrevan ve D5 oynuyor. Bakın D hattına kaleyi boşu boşuna gelmedik diyor. Seyrevan D5 oynuyor. E D5 tercihi gelmiş. E D5 yerine belki at D4 tercih olabilirdi. Çünkü vezir alır C3'e at F3 var.
Hani E F3'ten sonra bu tarz bir konum belki oynanabilirdi. Hani at E4 yine oluyor mu? Evet, oluyor gibi. Çünkü bakın fil D8'e at C3 tercihi var. Buradaki at alırsanız da vezir G5 alıyor. Yani bu at E4 fikirleri hep var. Bu tarz bir konum olabilirdi. Siyahlar burada E alır D5 tercih ediyor. C alır D5 beyazlardan ve fil E5. Fili vermek istemiyorum ben diyor. A5'e falan kaçmak da olabilir ama bunlar yine DC6. En azından siyahlar fili ben biraz daha olayın döndüğü yerde kullanmak istiyorum diyor. DC6 ve vezir E7. Arkadaşlar bakın D6 oynayamıyorsunuz E5'teki fil boşta çünkü açmaz durumu var. Vezir E7 oynamak zorundasınız. Buna C alır D7. At alır E5 arkadaşlar beyazlara hani çok bir şey vermez. Vezir alır E5. C D7, fil D7. Hani çok bir problem yok bence siyahlar tarafı. Tamam fil çifti var ama hani rok attıktan sonra çok bir saldıracak bir yer bulamadım ben. Mesela fil F6 alın, vezir F6, E3 oynayın. Yani rok atmayı engellemek adına. Bir tane fil C6 oynarsa yine rokunu atar. Yani bu sefer bence siyahlar kötü değil. Çünkü filler de eşitlendi. C piyonu iyi. Bence herhangi bir problemi yok siyahın. Arkadaşlar beyazlar baskıya devam etmek adına C D7 almış. Fil D7 bir tane E3 oynuyor. E3 hamlesi önemli. Bakın konumda biraz duracak olursak beyaz kalelerde önemli zayıflıklar elde edildi. Bakın bu çaprazlara bakın. Önemli. Umarım bu sefer video hakikaten ses gitmiştir. Yine gitmezse intihar edeceğim şimdi birazdan hakikaten. Umarım bu sefer ses gidiyordur. Şimdi arkadaşlar bakın beyaz kalelerde önemli zayıflıklar var dedik. Bu zayıflıkları kullanmak için fil her an bekliyor. Hazırlanmayı bekliyor. Ek olarak bu çaprazda bir zayıflık var. Bakın F6'daki at açmazda ve ek olarak da buradaki at file sürekli baskı yapıyor. Yani vezir fili mi kontrol edecek, atı mı kontrol edecek, buradaki fili mi kontrol edecek? Yani vezire birden fazla aşırı yüklenme var vezire. Şimdi E3'e kale D8 oynanmış. Buradaki fil korunmuş arkadaşlar. Hani çünkü kale buradan saldırı yapıyordu. Fil de şu an korudu. Hani olası bir rok durumunda, örnek veriyorum hani rok durumunda E3'e mesela rok atalım arkadaşlar. Sürekli olarak at E5, vezir E5. Bakın fil F6, fil F6, D'deki filin boşta olma durumu var. Bu file siyahlar şu an kale D8'le birlikte korumayı başardı. Size soracağım. Burada videoyu durdurun ve Seyrevan'ın oyuna nasıl devam ettiğini bulmaya çalışın arkadaşlar. Yaser Seyrevan burada şov yapıyor. Çok net bir şov yapıyor. Arkadaşlar kale D7 vuruyor. Çok şık ve çok güzel bir hamle. Kale D7 hamlesi. Çünkü bakın oyunun ortasında daha 14. hamlede 4 tane taş korumasına rağmen hiç çekinmeden D7'deki file vuruyor Seyrevan. At da alınamıyor. Vezir açmazdı arkadaşlar. Vezirle alınamıyor. Buradaki at boşta. Şahla almak zaten sıkıntı. Şah merkeze gelmek mantıksız. Çünkü at alır E5. Vezir alır E5'ten sonra F7'deki piyon boşta. Piyonlara fil diyorum. Ama kale D7 siyahlar kale D7 almak durumunda kalıyor. Yani başka bir tercih yok. Arkadaşlar buna Seyrevan file 5 ile devam etmiş. Açmazı alıyor kaleyi. Ve siyahlardan fil D6 tercihi gelmiş. Hem buradaki file yapılan baskıdan kaçıyor hem de D hattını kapatıyor. Arkadaşlar file 5'e rok atıp hani rahat bir nefes alamıyoruz. Çünkü bakın fil alır D7 hamlesi var.
Vezir alamayacağız E5 boşta. Atla da alamıyoruz arkadaşlar. İyi akşamlar. Yani fil D7 boşta olduğu için burada rok atamıyoruz. Fil D6 tercihi gelmiş arkadaşlar. Tabii ki oyunda olmayan son taşan kaleyi oyuna sokmak istiyor beyazlar. Kale D1. Bakın D6'ya baskı devam ediyor. Siyahlar şimdi kısa rok atmış. Beyazlar artık kaliteyi geri alayım diyor. Fil alır D7. Ve vezir alır D7. Atla yine alınamıyor açmaz. Vezir alır D7. Ve buradaki hamle çok önemli arkadaşlar. Bakın konumda siyahın temel problemi ne arkadaşlar? D altındaki açmaz. Yani beyazın temel kazanı da zaten D altında yarattığı açmaz. Bu açmazda yüklenilmesi gereken taş hangisi arkadaşlar? Bakın D alttaki fil. Yani bir satranç konumunda konumu ilerletmeye yönelik nasıl hamle bulunur? Bu şekilde bulunur arkadaşlar. Konumdaki temel problem, temel fırsat. Analiz yapıyoruz. Ne? D alttaki fil. Arkadaşlar fil F4 oynamış Seyrevan. Basitçe buradaki file saldırıyor 2 ile. Şimdi fili korumanın tek yolu at F8. Kale D8 oynayamıyorsunuz. Bakın yine kale D6 var. Çünkü vezir önde olduğu için kale D8'de savunamıyorsunuz. At E8 oynamak zorundasınız. Tabii önce bir tane numara deniyor burada Timman. Bir tane C4 patlatıyor. Şimdi vezir C4 alırsa kale C8. Yani bunu artık mahalledeki yeni başlayan oyuncular bile bu tuzağı yemez artık. Vezir C4 kale C8 olunca herkes biliyor. Vezir C2 gelinmiş. Şimdi at E8. Arkadaşlar burada vezir C4 alabilir misiniz diye soruyor. Alınabilir ama vezir C4'e çok ilginç bir fikir vardı siyahın. Vezir G4 gibi bir hamlesi var. Bakın fil D6 alamıyorsunuz C4'teki açmazdan ötürü. Yani C4 piyonu aslında bir yem. Kale de alamıyorsunuz. Yine at D6 var. Fil D6 yine vezir C4 var. C4 piyonu bir yemdi aslında. Siyahlar bu açmazdan kurtulmak için bu yemi attı. Arkadaşlar beyazlar bu yemi yemiyor ve çok daha ilginç, çok daha güzel bir fikirle oyuna devam ediyor. Videoyu durdurun ve beyazın oyuna nasıl devam ettiğini bulmaya çalışın. Arkadaşlar C2'deki vezir bakın çaktırmadan H7 karesine bakıyor ve siyahlar F6'daki önemli savunma taşından vazgeçti. Yani savunma taşını geri itti. Bunu cezalandırmak isteyen Seyrevan hemen at G5 koyuyor. Fikir vezir H7 mat etmek. Arkadaşlar G6 oynarsak H6 zaten matı kesmiyor. Vezir H7 mat var. G6 oynarsak bu sefer F6 karesi zayıf olduğu için at E4 oynuyor beyazlar. Bakın at E4. Şimdi fikir fil D6 ya da kale D6 vurmak. Yani örnek veriyorum bir bekleme hamlesi yapalım. Mesela kale D6 vuruyoruz. At D6 at F6 çatal var. Yani F6 karesi zayıfladı artık G6 sürüşünden ötürü. Dolayısıyla bu F6 karesini zayıflatmak istemeyen siyahlar H6 G6 zaten oynayamıyor. F5 oynamak durumunda kalıyor. F5 oynadığınız zaman bu sefer bakın A2 G8 çaprazını zayıflattınız. Seyrevan hemen vezir C4 alıyor. Şimdi Şah 8'e de arkadaşlar bir tane fil D6 almış ve at D6'ya de satrançta en sevdiğim hamlelerden biri geliyor. Vezir D5 ünlem arkadaşlar. Bakın niye en sevdiğim hamleler? Çünkü konumda temel bir problem var arkadaşlar. Temel bir zayıflık var. Hani bir şirket analiz ederken de mutlaka temel olarak olaya bakın arkadaşlar. Anlık şehir değil. Temel olarak duruma bakın. Burada temelde D, yani D hattındaki açmaz çok temel bir sorun.
Bunu aşmakta ciddi problem yaşıyor siyahlar. Hemen kale D8 oynamış, burayı koruyor. Ama arkadaşlar yani at E6 gibi bir hamle var. Bir deyim kullanacaktım da kullandığım deyimi unuttum. İşten geçti değil de işten geçtiğinin bir deyimi vardı. Unuttum. Hatırlayanlar yorum kısmına yazar. Arkadaşlar at E6 ile birlikte kaleye saldırı var. Vezir C8 şah çekmiş siyahlar. Şah B1 ve kale D7. 7. yatayı kaleye koyduğunuz zaman atı hala oynatamıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü kale boşta. Yani atı oynatamadıktan sonra ne yapacaksınız? Vezir E8 gelip belki şahı böyle buralara gelebilirsiniz diye de ölme eşeğim ölme. Şimdi arkadaşlar beyazlardan çok güzel bir bitirici darbe geliyor. Videoyu durdurun ve beyazın yaptığı hamleyi bulmaya çalışın arkadaşlar. Beyazlar burada vezir çarpı D6 vuruyor ve vezirini feda ediyor arkadaşlar. Çünkü kale D6'ya kale D6 ve D8 karesinden mata ya da vezir kazancını engelleyecek herhangi bir hamleniz yok. H6 oynarsanız kale D8 vezir düştü. Veziri kaçarsanız bakın yine mat var. Her halükarda vezir düştü arkadaşlar. Konumda sizce bu maçta en güzel hamle neydi? Lütfen yorum kısmına üşenmeyip yazın. Bakın bence adaylardan birisi D5 hamlesi olmalı. Konum karıştıran hamle. D5 çok beğendim. Diğer bir hamlede bakın kale D7 fedası. Belki de 14. hamle kale D7 fedası demeliyiz en güzel hamleye. Sanırım ben piyon hamlesi ya da bu hamleden birini söylerdim. Kale D7 çünkü çok şık bir hamle. Yani konumda beyaz kalelerin zayıflığını gösteren bir tercih gerçekten. Evet kale D1. Sonrasında bence vezir D5 fikri de çok güzeldi ya. Hani bu at G5 ve D atından vezir hani D attan baskı yaratmak ve en son vezir fedası çok güzeldi. Evet arkadaşlar umarım bu sefer sesli bir problem olmamıştır. Üşenmemek lazım hayatta da arkadaşlar. Bir şeyleri yapmak istiyorsanız üşenmeyeceksiniz. 2 defa 3 defa ben yeri geliyor hatırlıyorum 4-5 kere video çektiğim oluyor. Seste problem oluyor. Hani o şekilde yayınlamak istemiyorum. Bu sefer görüntüde problem oluyor. Bulanıklaşıyor falan. O şekilde yayınlamak istemiyorum. Başka bir problem oluyor. Hep bir problem olabiliyor. Yapacak bir şey yok. Umarım çok geç olduğu için <laughs> çok kızmazsınız ama zannediyorum böyle gece 00.15 00.20 gibi bu video yayında olur. Ama bugün de boş geçmek istemedim. Sanırım 11-12 gündür aralıksız video atıyoruz. Zinciri kırmayalım. Evet, yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın.